Merhaba arkadaşlar, görüşmeyeli iyisinizdir inşallah. Biraz yine arayı açtık. Bugün 2023 yılı özelinde yazılım sektörü dünyada ne durumda, nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz? Biraz bunları sizle böyle sohbet edelim istedim. YKS üniversite tercih dönemleri geliyor. Bu dönemdeki arkadaşlar için bu kanala eğer ilk tıkladığınız podcast buysa kanalı bir baştan sona turlamanızı tavsiye ederim. Birçok konuyu hemen hemen kafanızdaki bütün soruları kanalda detaylı bir şekilde konuştuk. Kanal 6,5-7 senedir hizmet veriyor zaten. Bununla beraber bu önümüzdeki salı günü de Kodluyoruz ekibiyle bir canlı yayınımız olacak. Orada da detaylı bazı konuları konuşacağız artı eksi anlamında. Akşam saat 21'de olması lazım. Oraya da beklerim. Bugün biraz daha günümüze has, yani sektörün durumunu biraz konuşalım istedim. Hem meslek seçimi aşamasında hem de bu alana yeni geçecek arkadaşların kafasında bazı soru işaretleri olabilir. Junior arkadaşların kafasında hala bazı tereddütler var. Yani biz bu alana geçtik, iyi güzel başladık bir yerden ama gelecek ne olacak falan gibisinden arkadaşlar düşünebiliyor. Biraz bunları bugün sizle sohbet edeyim istedim. Şimdi 2023 yılında dünyada yaklaşık 28 milyon yazılımcı var arkadaşlar. Yani çok basit bir Google aramasıyla ben bu veriye ulaşabiliyorum. İngilizcesiyle How many software developers in the world in 2023 yazarsınız ya da Türkçesiyle dünyada kaç tane yazılım mühendisi var diye bir arama yaptığınız zaman belli araştırmalar, istatistikler size dökülür. Bu tip trend aramaları yapmak çok değerli bizim meslekte. Belli aralıklarda dünyanın gidişatını görmek için bu tip aramalar yapmanız lazım. Sürekli bir makale vesaire okumaktansa ya da bu tip YouTube kanallarını takip etmektense yazılı metinlere, yazılı araştırmalara bu şekilde ulaşarak trendleri takip etmek çok değerli. Bu sadece bir örnekti. Şimdi 2018 yılında bu sayı 24 milyon civarında, 2023'te 28 milyon civarında, 2030'da da 45 milyon civarında olması bekleniyor. Bu çok basit bir bakkal kafasıyla şöyle bir sonuç bize veriyor. Evet, talep artıyor, artacak. Bir sürü etrafta haber duyuyoruz. Google bilmem neleri işten çıkartmış, işte Facebook şöyle olmuş, Twitter işten çıkarma yapmış. Yapay zeka geliyor, hepimiz işsiz kalacağız. Onun öncesinde şeyler vardı, işte Hintliler bizi işsiz bırakacak abi gibi tereddütler falan vardı. Bütün bunlara rağmen nasıl bu talep artıyor? Dünyada neler oluyor? İlk size söyleyeceğim konulardan bir tanesi, birçok magazinsel habere kulaklarınızı tıkamanız gerekli arkadaşlar. Yani habercilik ya da diğer işte içerik üreten kişiler genellikle bu tip dramalardan beslenirler. Bir yerde bir işten çıkarma varsa, bir yerde hani kötü bir durum varsa bunlar daha çok haber niteliği taşır. Ve tabii bu tip haberler de kafanızda kolektif bir durum oluşturduğu zaman da bir şey oluşur. Yani hakikaten bu iş kötüye mi gidiyor, ne oluyoruz, ne bitiyoruz gibisinden düşünce olabilir. Hayır. Yani değil mi? Haberdir bunlar. Doğruluk tarafları vardır ama birazdan zaten detaylı konuşmaya çalışacağız.
Arkadaşlar, talep neden artıyor? Yani yapay zeka bu kadar işleri kolay <laughs> çözerken yazılımcılar neden hala iyi ekmek kazanıyor, kazanacak gibi düşünebilirsiniz. İlk başta söyleyeyim, podcast olarak biz bunları detaylı konuştuk ama yani yapay zekanın yaptığı sana şu anda sadece yazılım mühendisliğinin kodlama kısmında belli amelasyon işlerden seni kurtarmak. Günün sonuna baktığın zaman yazılım mühendisliği bir bütün. Bunun içerisinde mimariden tut analizi, tasarımı, işte testi, bütünleştirmesi, bir sürü alan var. UX'i, dizaynı, osu busu bir sürü konuyu biz birleştirip bir çözüm üretiyoruz. Şimdi bu çözümü üreten kişi belki 20 sene önce yazılım mühendisi değildi. Bilgisayar programcısı dediğimiz bir adamdı. Ne oldu? İşte birkaç sene sonra bilgisayar mühendisi diye kendini ifade eden bir grup çıktı ortaya. Günümüzde yazılım mühendisi, yazılımcı diyoruz. Belki 20 sene sonra bu title'lar farklı boyutlara gelecek. Yapay zeka uzmanı, yapay zeka entegratörü bilmem ne gibi title'lar kullanacağız. Toparlamak gerekirse aslında IT professionals biz, yani bir bilişim çözüm uzmanıyız. Elimizde bir cihaz var. Cihazla birlikte bir yazılım dediğimiz bir konu var. Biz bununla insanların problemlerine çözümler üretip ekmek kazanıyoruz. Şimdi talep çok farklı boyutta. Programı, ürünü geliştirmek tamam bir şey ama talep ne? Yani neden bu kadar işte 2030'da 45 milyon yazılımcı olması bekleniyor? Bunun farklı boyutları var. İlk size söyleyeceğim konu, dünya üzerinde kağıt kalem kullanılan her şey günün birinde yazılımlaşmaya mahkum. Dünya üzerinde Excel tablosunda tutulan, işte Access veri tabanına ofis programlarıyla bağlanmış her şey günün birinde yazılımlaşmaya mahkum. Ve dünya üzerinde şu anda çok fazla Excel tablosu var hala ya da çok fazla kağıt kalemle yürüyen sistem var. Çok büyük şirketlere, çok büyük otellere, restoranlara, bilmem nelere baktığınız zaman bile hala bunların birçoğunun yazılımdan uzak yaşadığını görürsünüz arkadaşlar. 2023 yılında bile. Şimdi bu işin bir boyutu. Bunların hepsi yazılımlaşacak. Otomatizasyon çok farklı bir boyuta gelecek. Yani birçok konuda biz bugün pilotsuz sistemleri konuşuyoruz. Pilotsuz uçaklar, pilotsuz araçlar, denizaltılar, onlar bunlar. Bu tabii yapay zekayla bütünleşmiş. Veri kısmını da çok fazla, büyük veriyi de fazla kullanan sistemler ama bunun şöyle bir boyutu da var. Yani yapay zekanın bize açtığı çok yeni ufuklar da var.
Bunu arkadaşlarım kaçırıyor. Yani yapay zekanın yazılımcılığı bitirmesini herkes konuşuyor ama yapay zeka ile üretilebilecek yeni tool'ları, araçları vesaireleri genç arkadaşlarım çok hayal etmiyor, edemiyor. Burada da çok ayrı bir pazar var arkadaşlar. Yani büyük veri, yapay zeka, machine learning, bunları böyle bir bütünsel düşündüğünüz zaman acayip araçlar, acayip çözümler önümüze çıkabiliyor. Şimdi Photoshop bitmek üzere mesela. Photoshop'la ilgili çok acayip şeyler var falan ama o bitiren kısımla ilgili yapılabilecek bir sürü araçlar, tool'lar var. Yani iki bakış açısı var. Kötümser bakarak bu meslekten soğuyabilirsiniz ya da gerçekten geleceği görüp doğru araştırmalar yapıp ona göre bir tavır takınabilirsiniz. Çok detaylı bunları kanalda aslında konuştuk. Yani yine bir turlarsanız kanalı göreceksiniz. Sözün özü şu. Yazılım geliştirme işinde ekmek var. Önümüzdeki yıllar da bunun içerisine dahil. 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl ne derseniz deyin. Piyasada gördüğünüz birçok meslek grubu, birçok insan yavaşça işte sistemden elimine olabilir. Bunun içerisine birçok doktor da dahil, bileyim birçok farklı mühendislik dalı da dahil ama eğer bütün meslekler bitecekse günün birinde o kapıyı son kapatacak kişi yazılım mühendisleri olacak arkadaşlar. Bunun farkında olmanız lazım. Yani bu çok ütopik bir şey değil. Sadece burada altını çizeceğim şöyle bir konu var. Yazılım geliştirmedeki o amelasyon kısmıyla gerçekten üretken yazılımcı olma kısmını birbirine karıştırmayın. Sen yazılımı sadece tek düze kod yazmak, bıdı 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 bir iş olarak görüyorsan, evet zaten sen de elenir gidersin. O senin yaptığın iş aslında yazılım mühendisliği bile değil. Ama hakikaten insanları analiz edip, problemleri keşfedip, o problemlere uygun çözümleri yazılım gibi farklı tool'ları bir araya getirerek bir çözüm üretebiliyorsan, o parçaları doğru birleştirebilen bir adamsan, işte ekmek orada var. Bizim peşinden koştuğumuz yazılımcı olma modeli o. Bu şekilde daha uzun detaylı konuşabiliriz ama burada durmakta fayda var. Kanala dediğim gibi ilk geldiyseniz bir tur atın kanalda. Detaylı bir sürü konuyu konuştuk. Altını çizeceğim bir konu daha var. Yazılım geliştirmek arkadaşlar beleş bir meslek değil bu arkadaşlar için. Yani ilk kanala tıklayan arkadaşlar için. Şöyle diyeyim tekrar. Hani belediyenin kursuna gittim. Udemy'nin bilmem nesini bitirdim. Onun şu tutorial'ını çözdüm falan filan gibi şeylerle geldiğiniz zaman hani 6 ayda, 5 ayda ya da 1 senede böyle yazılım mühendisi oldum ben abi diyebileceğiniz bir konu değil. Başlangıç aşamasında bunlar size ısındırır eder. Biraz bir şeyler de çıkartırsınız edersiniz ama uzun vade gerektiren bir alan bu.
Ayakları yere sağlam basan doğru bir yazılımcı olabilmek, hani belli kademelerde belli seviyelere gelebilmek belki 10 yıl alıyor en az. Bu bakış açısında olun ki ona göre tedbirinizi alın. Bir B planı yapacaksanız yapın. Ona göre gemileri yakın şeklinde söyleyebiliriz. Bugünlük bu kadar olsun. Instagram'da da soru cevaplar var. Onlara bakarsınız. Salı günü de Kodluyoruz ekibiyle bir etkinliğimiz var canlı yayında. Orada da konuşuruz. Bir sonraki podcast'imizde görüşmek üzere arkadaşlar.